Tamam. Şimdi konuş.
Evet arkadaşlar. Burası bizim mahallemizin parkı. Gördüğünüz gibi tam Ankara'nın en yüksek tepelerinden birisindeyiz. Gerçekten harika bir parkımız var. Yapılalı yedi sekiz sene falan oldu. Ağaçları mükemmel büyüdü. Çok da güzel bakıyorlar. Allah razı olsun. Harika bir yer. Şimdi manzara deyince size nereleri görsediyorum. Bak. Şu gördüğünüz yüksek binalar. Şurası TOKİ binaları. Şöyle aşağı doğru iniyorum. Site Yıldız. Aşağı doğru in in in. Sağa doğru gidiyoruz Keçiören. Yeni Mahalle, Şentepe.
Karşı taraf.
Efendim, Aydınlık Evler. Harika bir manzarası var. Ankara'yı seyretmek isteyen gece buraya gelsin, burayı seyretsin.
Gece daha güzel değil mi Mustafa?
Tabii harika bir manzarası var. Tavsiye ederim. Evet arkadaşlar.
Parkı öyle güzel bir yerine yapmışlar ki Ankara ayağın altında.
Çok güzel. Heh.
Yani güzel.
Evet. Ta Ümitköy, efendim, Etimesgut, Sincan, efendim sağ sol tarafa gel Çankaya, efendim e, Dikmen. Yani görünmedik yer yok yani.
Ya her taraf gözüküyor yani, evet.
Harika bir manzarası var.
Buradan yüksek olduğu için gözüküyor her yer. Evet.
Şimdi size de parkın içini çekelim.
Başka ne olacak?
Bunlar da hareket aletleri.
Evet.
Millet sabahları geliyor. Şu an erken olduğu için kimse yok.
Kimse yok.
Ama bir saat sonra millet doluyor. Akşamüstü daha çok geliyorlar. Harika bir yerimiz var. Evet, parkın içindeki kamelyalar. Şu ileride çocuk parkı var. Çocuk kaykayı, her şeyi var.
Ha, bisiklet.
Bak, hanım hareket yapmaya başladı şu an. Çok güzel. İyi. Hızlı, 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 hızlı. Ha? Heh. Tamam.
Evet arkadaşlar. Buraya da yine çocuk parkı yapılıyor. Sağ olsun maşallah. Belediyemiz çok güzel çalışmaya başladı.
Güzel. Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Gerçekten orası çocuklara yetmiyordu. İkinci bir park buraya yapıyorlar.
Evet.
Şurada gördüğün gibi
Hareket.
üç tane hareketler var buralarda. Hareket aletleri üç tane, üç yerde. O yetiyor ama bu çocuklar için yetmiyordu. Bu yandan gelen çocuklar da buralarda eğlenecekler. Her şey yapılacak burada. Güle güle. Evet arkadaşlar. Kamelyalarımız da böyle. Gerçekten temizde bakıyorlar. Harika bir yer. İşte gördüğünüz gibi Ankara'nın manzarası, manzara, her şeyi var burada. Otur. Bak yerlerde ızmarit bile yok. Çok teşekkür ederiz. Bak kamelyalar harika.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi <clears throat> çocukların salıngaçları, tahterevalli. Çocuklar burada güzel bir vakit geçiriyorlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her şey var.
Kaykaylarımız. <clears throat> Çok güzel hareketler var çocuklar için, e, eğlencelerin için. Bak ne güzel. Birbirinden güzel. Salıngaçlarımız var. Tahterevalli bir harika. Burası bizim mahallemizin parkı arkadaşlar, gördüğünüz gibi çocukların eğlendikleri, oynadıkları yer. Parkımız. Erken saatte olduğu için çocuklar yok şu an. Biz erken geliyoruz spora. Allah razı olsun başkanımızdan. Hiçbir şeyden mağdur etmiyor bizi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar güzel bir parkımız var. Gördüğünüz gibi oturma yerlerimiz kapalı. Masamız ne güzel. Çok güzel. Ailenin oturacağı yer, çocukların oturacağı bir yer arkadaşlar. Parkımız çok güzel.
Günaydın baba. Servisi. Nereye gidiyor? İyi babam. Benim servisine mi gidiyor?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi
Sabah sabah.
çiçeklerimiz açmış.
Ha.
Tekrar yenilecekler bence.
İyi babacığım. Dolmuş geliyor mu?
Biraz azalmış.
Geliyor mu dolmuş? İyi babam, hadi kendine dikkat et.
Eşim de gördüğünüz gibi spordan geliyor.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Arkadaşlar spordan geldik. Duşumuzu aldık. Kahvaltımızı yapıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar melemenimiz var. Peynirimiz, zeytinimiz, vazgeçilmez e, salatalıkla yoğurdumuz. Ben her sabah e, bunu yapıyorum. Bir de sabahları ben geldim mi yoğurt da yiyorum arkadaşlar. Ne kadara doğru, ne kadara yanlış yorumları size bırakıyorum. Gördüğünüz gibi
Yoğurt sağlıktır, yiyeceksin.
sağlıktır, yumurt melemeni sade yaptım biberle, soğanla.
Melemen yapmış hanım sağ olsun.
Burada da etinen yumurtan yaptım.
Yumurtalı yapmış.
Artık bakalım, yorumları size bırakıyorum.
Gelin beraber olsun, beraber yiyelim afiyetçe.
Hadi öyle olsun bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sporumuzu yaptık, kahvaltımızı yapıyoruz.
Ekmeğimizi de taze aldık.
Afiyet afiyet olsun diyelim.
Mis gibi. Buyur beraber olsun.
Ee,
Teşekkür ederiz.
e, arkadaşlar benim e, izleyicim, yeğenim Satı var. <laughs> Satı güzel yorumlar yazıyor. Teyze bu ne diyet, bu nasıl spor diyor. Dur bakalım yeğenim bugün bana <laughs> ne yazacak? Bekliyoruz hep beraber arkadaşlar. Hoşça kalın. Seviyorum sizi. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.